Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Coin doksan sekizi inceleyeceğiz. Son günlerde pump yapıyor. Neden pump yapıyor? Bu soruya cevap vereceğim. Ve Coin doksan sekizin projesini anlatacağım. Bu arada arkadaşlar kanalımda kripto paralarla ilgili inceleme analiz videoları paylaşıyorum. Kanalıma abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Şimdi Coin doksan sekiz arkadaşlar bakın beş gündür yeşil mum atıyor. Ve bu coin bakın şu mumu alırsak bakın şurada açılış fiyatına bakarsanız yedi sentte açılmış coin. Yani şu an üç nokta seksen dolara kadar çıkmış. Bakın kaç? Ee, şuradan tam alalım bir saniye. Heh. Şimdi yüzde beş binlik bir yükseliş yapmış arkadaşlar. Yani e, yüzde beş bin kazandırması. Yani şuralarda ilk açılış fiyatı oluyor. Yani çok büyük pump oluyor. Hadi şurada alamadınız diyelim, şu mumda satın alanlar için de yüzde dört yüzlük bir yükseliş olmuş. Yani yine de bayağı iyi kazandırmış. Ee, ben kazanamadım arkadaşlar pek. Çünkü bu coin'i pek araştıracak zamanım olmadı. İşlerim falan vardı, o yüzden e, pek bakamadım. Şimdi Coin doksan sekiz nedir? Onu inceleyelim. Şimdi Coin doksan sekiz merkezi olmayan bir finans kuruluşu olmuş ve Coin doksan sekizin amacı merkezi olmayan finans, zincirler arası takas, bahis kazançları olanak sağlıyor ve verim çiftçiliği için tek duran, tek duraklı bir çözüm olduklarını söylüyor bu ekip. Ve Coin doksan sekiz bakın platform iki yüz seksen dört binden fazla kullanıcının dört yüz seksen sekiz binden fazla işlemle iki yüz on altı milyon doların üzerinde hacim toplamışlar. Bakın yeni olmalarına rağmen böyle bir başarı, ya çok güzel bir başarı, çok güzel bir projesi olduğunu düşünüyorum. Ve üç blok zincirinde bulunuyor Coin doksan sekiz. Ethereum, Binance Smart Chain ve Solana, e, blockchain yani blok zincirlerinde bulunuyor. E, yani ekosistemi çok güzel bence Coin doksan sekizi. Bence en önemlisi de bu zaten. Ve diyorlar ki finansal amaçlar için açık bir merkezi olmayan ağ oluşturmak asla bir basit iş değildir. Ve bunlar başardıklarını söylüyorlar. E, benzersiz yapan konusu da e, DeFi projeleri zincirleri arasında likiditeyi keşfetmesine rağmen diğerlerinden bahsediyor. Genellikle bir avuç farklı blok zinciriyle sınırlı ama Coin doksan sekiz yirmiden fazla blok zincirini destekliyor. Bu da çok önemli arkadaşlar. Yani diğerlerinden çok farklı bir Coin doksan sekiz var. Zaten çok güzel yükselişler de yaptı. Bugünkü yükselişin a-, amacı da bugün kaldıraçlı işlemleri açtı Binance. Bakın tek mum var gördüğünüz üzere. E, günlük bazda tek mum oluşmuş. Çünkü bugün açıldı. Yani sabah saatlerinde açıldı Türkiye saatiyle.
Ve çok güzel de bakın sadece bugüne özel şöyle bir yükseliş olmuş. yüzde yirmi beşlik bir yükseliş. Bakın normal grafiğini de eğer açarsak. Şimdi arkadaşlar grafiğinde normal, e, bir destek direnç çekebilecek seviye olsa, e, çekeceğim ama çekilecek seviyede değil. Çünkü, e, yeni grafik oluşmaya başlamış. Bakın yirmi üç Temmuz'da açılmış. Bir de başka grafik var mı diye baktım. Şöyle dolar bazında. Şu F T X'e baktım. Burada da aynı. Yani yirmi altı Temmuz'da gelmiş. Burada da. E, bir de Poloniex'te var sanırsam. Ona da bir bakayım. Bakalım Poloniex'te vardı. Burada da eski değil. Yani dört Ağustos. Bu daha yeni. O yüzden pek destek dirence sonra bakarız. Yorumlarda yazarsınız analizini çekelim mi diye. Biraz oluştuktan sonra ben analiz videosunu da çekerim. Ee, incelememiz bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.